Çok heyecanlıyım tabii ki. Sahneye çıkacağım az sonra.
Evet, çok
İstanbul'da uzun zaman sonra ilk defa.
ilk aslında pandemi sonrasında ilk açık hava sahneni izleyebiliriz İstanbul'daki.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Heyecanlıyım, çok özledim. Gerçekten tüm sevenlerimi özledim. Performans yapmayı özledim. Böyle uçuk kaçık giyinmeyi özledim.
Evet, kıyafetiniz, saçınız, makyajınız çok değişik geldi bu sefer.
Her şeyi özledim. <chuckles> Ya, teşekkür ederim.
Bugünkü konsept ne?
Bugün böyle birazcık animeyim. <chuckles> Animeyim birazcık. Hakan Akkaya kostümler zaten. İki kostüm olacak. Ara vereceğiz ve ikinci kostüm de var. O da çok iddialı. Heyecanlıyım ya. Yani ne diyebilirim? Her konser benim için yeni. Yeni başlangıç. Sanki ilk defa sahneye çıkıyormuşum gibi oluyor.
Kesinlikle.
Kostümleri hazırlamak, her şey, provalar, günlerdir çalışıyoruz hep birlikte. Bütün ekibime de çok teşekkür ediyorum. Hem orkestra provaları hem kostüm provaları, bütün hafta bunlarla uğraştık. Dün akşam da İzmir'de özel bir konserim vardı.
Evet.
Uçağı kaçırmaktan çok korktum bugünkü konser için. Neyse ki yolda kalmıştık.
Evet.
Tıkalıydı trafik. Ve asla yani bir yarım saat açılmayacaktı. O sırada motorla geçen <chuckles> Erdal diye bir arkadaşa aynen beni götürsene falan dedim.
Evet, evet. Bir otostop çekme durumu oldu. <chuckles>
Çocuk şok oldu. Çok tatlıydı o an. Gerçekten çok eğlendik. Sağ olsun beni arabaya kadar bıraktı. Ondan sonra da hatta yazıştık, takipleştik falan. Artık en yakın arkadaşımsın dedim ona. İzmir'e geldiğinizde bekliyorum çaya diyor.
Direkt bekliyorum ben.
Aynen, çok tatlıydı. Yetiştirdi beni sağ olsun yani. Uçağa da yetiştim.
Süper.
Ondan sonra da uyudum, uyandım ve buraya geldim. Şu anda sahneye çıkmak için çok çok sabırsızım.
İstanbul yeni bir açık havaya daha sahne sahip oldu diyebiliriz.
Çok şükür. Evet, çok mutluyuz.
Kuruçeşme Açık Hava. Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz?
Tabii yani konser alanları o kadar azalmıştı ki yok denecek kadar. Bir tek Harbiye Açık Hava kalmıştı yazın özellikle.
Evet.
Burası tekrar bize bir umut ışığı oldu. Daha burada birkaç konserim olacak. Başka projelerimiz de var burada yapacağımız. Onları da açıklayacağım yakında. İlk açılışları yapmak keyifli oldu şu an. Ben ikinci günümdeyim.
Evet.
Sahne çok şık zaten. Çok devasa bir sahne var biliyorsunuz. Pandemi kurallarına uygun şekilde seyirciler oturtuluyor zaten. O yüzden her şey kuralına uygun bir şekilde, kaliteli bir şekilde olacak bu gece. Öyle diliyorum ben de.
Merakla bekliyoruz. Son olarak da kıyafetlere değinmek istiyorum. Çok konuşuluyor cesur kıyafetleriniz.
Tamam. Evet.
En son Nişantaşı'nda röportaj yaptığımızda daha cesurunu giyeceğim demiştiniz bana. Ve giydiniz de.
Artık bir şey söylemiyorum. <laughs> Siz tahmin edin.
<chuckles> Peki, çok teşekkürler.
<laughs> Tamam.
İyi sahneler.
Öptüm. Bay bay.
Çok sağ olun.
Geceler yarım, dört Efkar.